Efendim, mektupta geçen kader noktasından bakıldığı vakit Hazreti Hüseyin ve akrabasına o facia sebebiyle hasıl olan netaic-i uhreviye ve saltanat-ı ruhaniye ve terakkiyat-ı maneviye o kadar kıymetdardır ki o facia ile çektikleri zahmet gayet kolay ve ucuz düşer. Bu konu hakkında ne buyurursunuz? Biraz evvel ne dedi? Dünyanın bin sene mesudane hayatı. Ne istiyorsun? Ne hayal ediyorsun? Hepsi verilecek. Bin sene yaşayacaksın. Bunun hepsi cennette göreceğin saadetin bir saat, bir saatine mukabil değil. Cennet öyle bir yer. Dünyanın bin sene mesudane hayatı bir saat cennet hayatına mukabil değil. Ve cennet hayatının bin senesi bir saat rüyet-i cemaline mukabil değil. Allah'a müşahede etmenin mukabili değil. Şimdi İmam Hüseyin, İmam Hasan, İmam Ali efendilerimizi başına gelen şeyleri düşün. Evet, ciğerimiz parçalanıyor, gözlerimiz kanla doluyor. O zulmü yapanlardan elbette ebediyen elimiz yakalarından inmeyecektir. Ama kader noktasından bakarsan İmam Hüseyin Efendimiz bin sene dünyada her istediği olsaydı cennetteki bir saate mukabil değil. O cennetteki bir saat, bin senesi de bir saat rüyet-i cemallah'a mukabil değil. Onun için onlar o şehadetle çok yüksek mertebeler, çok faziletli yerler kazandılar. Onlara elbette neyimiz var neyimiz feda ederiz ama onların kazançları daha başka. Şimdi ümmetten zulme karşı, hıyanete karşı ayaklanmalar, kıyamların hepsi kimin mi alıyor? İmam Hüseyin'i. İmam Hüseyin Efendimiz öyle emretmiş. Demişler gitme. Küfe'ye gitme. Yani o bile bile gitti oraya. Öyle şey olarak bilmeyerek gitmedi. Burada şehit olacağını bile bile gitti. Dedi ki ben eğer bugün bu Emevi zulmüne karşı ayaklanmazsam, harekete geçmezsem ebediyen kimse küfre karşı ayaklanmaz.
Onun için bütün ümmeti Muhammed'e örnek oldu İmam Hüseyin Efendimiz. İmam Hasan Efendimiz de öyle. İmam Hasan Efendimiz iki İslam ordusu karşı karşıya geldi. Hazreti Muaviye ordusuyla İmam Hasan Efendimizin taraftarları. Harp olsa ne kadar insan ölürdü, ne kadar ümmet, ne kadar sahabe ölürdü. İmam Hasan Efendimiz feragat etti. Vazifeden feragat etti ve o büyük arbedenin önüne geçmiş oldu. Hulasa onlar, onlar ümmetin rehberleri, kıyamete kadar herkes İmam Hüseyin'e şeyini alır, e, numune alır ve küfre karşı isyan eder, küfre karşı bayrak kaldırır. Eğer İmam Hüseyin Efendimizin emrettiği gibi o gün İmam Hüseyin Efendimiz Emevi zulmüne karşı ayaklanmasaydı, kıyamete kadar ümmetten hiç kimse bu işi yapmazdı. Onun için dereceleri çok büyük.